Merhaba arkadaşlar, Güvercin Tutkunu kanalına hoş geldiniz. Mavi Mardin'le dumanlıyı uçurdum. Soldaki mavi. Arkadaki aynen mavi bu. Bu da dumanlı. Bakalım. Geliyor. Şu an kanatlarının uçları da şey değil. Onların biraz gelmesi lazım. Şöyle uçurayım. Ben attım erkenden. Ama olsun, en azından kuş direktmen kümesine şey yapıyor. Bir haftadır çıkmıyorlar. Çıkan da toprağa saldırdı. Biliyorsunuz bir önceki videoda zaten burayı yıktık. Yani bu şekilde. Ha, yeni yavrular da çıktı. Nerede? Ha, bu. Kümese niye gidiyorsunuz? Gel. Arkadaşlar kırmızıların hepsine kanat verdim. Çünkü böyle aşağı düşme riski çok. Tüye girmişler. Kanatlarının iki tanesi falan gelen var. Şimdi buraya çıkıyor. Aşağı düştüm mü kedi yiyeceğine kaçsın daha iyi. Yani kediye yem olmaktan bu şekilde kaçması daha iyidir benim için. Nasip kısmet, alışır alışmaz. Orasını bilemeyiz. Burası zaten yakında değişecek. O yüzden ufaktan başladık. Burayı söktük. Şimdi ben silinmiş tahtalar var. Palet tahtaları. Onlardan alacağım. Komple korkuluklar, yani bu tahtaları sökeceğim. Onların yerine silinmiş palet tahtası. Onlardan yapacağım. Yani daha güzel bir görüntü olacak. Daha sonra da bu tarafın bastığımız yerin yer zeminini yapacağız. Burayı yaptıktan sonra kümesin siparişini geçeceğiz. Sonra bunu yıkacağız. Bu büyük kümesi. Bizleri yaparken, gerçi yeri ben bir günde hallederim.
Yer bir günlük iş benim için. Sadece tahta olsun. Tahtalar biraz pahalı, bir anda yapamam tabii. Yavaş yavaş. Bir anda ilerlemek. Yani bir anda ilerleyemem. Atmacaymış. Yavaş yavaş para oldukça tahta alacağım. Hemen oraları yapacağım. Sonra yer zeminini. Ondan sonra kümesi de yeniledik mi? Yeni kümesimizi buraya koyacağım, olduğum yere. Böyle 3 metre olacak genişliği böyle. Ortadan da bölme yapacağım. Kış geldiği zaman ayıracağım ortadan ikiye. Dişi erkek ayrı duracak. Kışın yavru almayacağım. Kışın yavru alınca hep öldü. 4-5 tane öldü. Şu an gene var içeride. Nerede var? Hemen bakalım. Ha, bu da yakaladığımız baska. Burada mavi kafaların yavrusu var. Burada da efsane bir çikolata yavru. Nasıl çikolata verdi zaten ben de anlamadım da. Maşallah maşallah. Başka yumurta falan. Artık yumurtlayanların altından yumurtasını alıyorum. Bir süre yavru almayacağım. Oğlum sen çok zayıflamışsın ya. Karnın da tok. Bu da yanık büyüdü. Buna bir yavru hapı verelim. Ha, burada da var. İkisi de kara Polonya paça. Burada da var. Bunları yumurtladığını görmemiştim. Baktım yumurta tutmuş, daha alamadım. O yüzden şimdi yumurta tutunca ben onu daha almam. Yazık, günah. Dedim bari çıksın. Tamam, şu anda yumurta yok. Güzel. Bu baskıyı da yarın uçuracağım. Videosunu çekerim zaten. Yarın uçuracağım onu. İyi, karatip de sete falan çıkmaya başlamış. Şöyle netleştireyim. İyi, kuşların keyfi yerinde. Ha, sağlık sorunu olmasın da.
Evet, en son aldığım yavru. Bu. Diğer kardeşi daha bu. Bu da mor kafa olacak. Çikolata gibi duruyor da. Hatta onun abisi var. Bak abisini göstereyim. Bak şu kuşun. Kuşun abisi var. Aynı o da öyleydi. Sonradan şöyle oldu. Çık bakayım oradan. Ha bak bunun gibi oldu. Önünü bir dönsün. Kuş sonradan ha bunun gibi oldu işte. Aynı o da onun gibiydi. Önceden. Ha yavru da geçti. İyi geçsinler. Ezberlesinler iyice. Yavruya bak, korkudan kümese. Hele uçsunlar biraz. Ha martılar geldi. Lan lan lan. Heh, kuşlar dağıldı. Bir dakika. Lan martı. Şu kuş da ölüyordu. Neyse ki hayata tutundu. Su sabunu Mardin. Ne zaman yumurtlasa felç olup olup duruyor. Onu da veririm herhalde. Yerine güzel bir dişi. Abi bu da gitmiş. Abi bu kara da gitmiş. Mavi Mardin'le eş almış. Aynen bu. Öndeki. Arkadaki de ablası. O gösterdiğim Polonya paça iki tane var ya. Onun da annesi bu. Sağdaki. Bunlar nerede uçan var iki tane. Ha burada.
Yani anlayacağınız burada bu çatıda çok işimiz var. Çok işimiz var. Çok da para lazım. Yavaş yavaş, acele etmeyeceğim. Bir kere yapacağım. Yavaş yapacağım ama hani ömürlük yapacağım. Bir daha oynamayacağım hiç. Çekmeceli folluk yapacağım özellikle. Böyle limon kasasıyla uğraşmak çok zor. Bu kümesi temizlemek iki kişi 3 saat sürüyor. İki kişi temizlersek. Ama ben tek temizledim mi yani 5 saat 6 saat sürüyor. Bayağı uzun sürüyor. Zaten pazar günü öğlen uyanıyoruz. Çatıya bir çıkıyoruz. Kümes temizlemeye başladım mı günüm bitti. O ya buraya da bakacağım. Bu yakaladığımız baskanın da kafa yapısı çok iyi maşallah. Gerçekten. Tek sıkıntı sağlığı. Orada Arif abim uçurmuş. Orada da uçuruyorlar. Yan yana zaten iki kişi var. Biri hemen burada. Kim o? Yasin abi. Burada da var. Bu da Ayhan abi hemen şurada oturuyor. Zaten gözüküyor. Arkadaşlar bir ara şu ilerideki soldaki olan yere, oraya da gideceğiz. Orada da bir çekim yapacağız. Sonra aklımıza gelen birkaç yer daha var. Oralara da gideriz çekim yapmaya. Yani pek fazla tanıdığımız da yok yani. Hep kendi çatımızdayız. Bu videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.